Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir eFootball 25 videosuna hepiniz hoş geldiniz. Az ederim, bildiğiniz gibi Cuma günü ligimiz başlıyor. Biz de sizlere takımımızı kurmaya başladık. Dün sabah çok güzel bir top açılımı geldi. İzlemeyenler izlesinler. İlk takımımızı kurduk. Boom dedik, oynaklarımız geldi. Bugün de başlıkta görmüş olduğunuz gibi gençler, sizlerle Ankara Messi paketini alacağız 560 TL'ye gençler. Daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Şaplaksı taraftarlarından bir 15.000 like bekliyorum. Yorumlara da herkes hoş geldin Ankara Messi yazsın bakalım gençler. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, LE Futbol Leo Messi 560 TL PlayStation 5'te ve şimdi sizlerle Messi'mizi yapıştırıyoruz. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi öğeler gelen kutusuna eklendi dedi. Hemen gelen kutumuza giriyoruz. Oy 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 oy. Hoş geldin Ümit ailesine Ankara Messi diyoruz gençler. <laughs> Hoş geldin kral dedik. Şimdi onu sizlerle birlikte basacağız gençler. Öncelikle devam et diyelim. Geri kalan tüm hediyelerimizi de alalım şöyle sizlerle. Gönder hocam diyoruz. Tümünü al dedik. Görmüş olduğunuz gibi McAllister, Frenkie de Jong, Osman Dembele, Otamendi, Acun, Keylor Navas, Montiel geldi. Ve şimdi takımım, oyuncular. Nerede bizim Messi'miz hocam? Kaçtı Messi gençler? 86. Messi'mizi şimdi fullleyeceğiz sizlerle. Seviye antrenmanı diyoruz. Kralı fullüyoruz. Hop güm. 99 100 oldu. Şimdi bir de gençler güçlendirme üretimi diyeceğim. Bakın benim bir tane yeşil var. Beyaz ne oluyor, ne yeşil ne oluyor acaba? Haydi hocam. Bakın güçlendirici 1, 2. Ekle dedim. He, bundan 100 tane olursa gençler istediğimiz bir tanesini seçebiliyoruz. Şunlardan mesela ben direkt serbest vuruş kullanmayı seçerdim. Ama bu yeşillerden varsa mecbur rastgele diyoruz. Hadi hocam güzel bir şey olsun. Hı?
<laughs>
Hocam kalecilikte ayıp ama ya. Evet arkadaşlar, başka zaman yeni bir tane daha çıkarttığım zaman buradan üzerine yaz deyip ekleyeceğiz. Saçma sapan kalecilik verdi ya. Böyle bir rezillik olabilir mi hocam? Dalga geçiyorsun benim. Başka bakın. Ya Tam sinirlenmeyeceğim. Gençler, her şey iyi olurdu. Her şey artı verirdi. Kalecilik verdi bize ya. Ve Messi'mize hoş geldin diyoruz gençler. Onu önce yedeklerimize koyalım. 104 Messi. Güzel bir şey çıkarsaydık 105 olacaktı. Messi'mizin özelliği verimli kanat. Bence Messi'miz OOS oynar be. Hoş geldin Ümidi ailesine. 104 Messi diyoruz gençler. Ay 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 ay. Burada oynayabilecek bir güçte olduğunu düşünmüyorum gençler. Çünkü verimli kanat özelliği var. Kurnaz veya fırsatçı golcü falan olsaydı oynardı ama yine de Messi'mize çok güveniyorum. Bu kalecilik özelliğini de değiştireceğiz. Yeni bir tane yeşil bulalım, ağzını burnunu kırayım. Haydi bakalım gençler, Messi'mizi deneyelim, maça gidelim. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi rakibimizin ismi Bulgarya. Takımımızı ve Messi'mizi deneyeceğiz 104. Hemen rakibimizin takımına bakalım. Oy, bunun takımı da güzel. 101 Messi'sini almış. Vieira, Ruben Neves, Beckenbauer, Kobel. Tatlı güzel bir takım var. Biz de bu şekildeyiz. Bizim de çok tatlı bir takımımız var. Messi'yi denemiş olacağız sizlerle birlikte. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapalım. Messi burada daha rahat hissedecektir. Şöyle. Haydi bakalım maçımıza geçelim ki. Ve gençler müthiş mücadele başlıyor. Bulgarya Şaplak City'ye karşı deplasmandayız.
Awaited game many teams
Yeni sezona hazırlanıyoruz.
and only a handful
Takımımız yeni, oyuncularımız yeni.
ambitions.
Ama ruhumuz aynı.
Fascinating.
Şaplak City ruhuyla. Ne oluyor la? Filozof Atakan orada bir ayarlar geçti.
Has this glorious moving on
Şimdi kapattık orada. Ruben Dias.
nature.
Petit. Edgar Davids özlemiştik onu. Haaland da bıraktı şimdi Mevzört Messi. Messi patlattılar Messi'yi. Kapat dedim. Haaland güzel kapattı. Ak Messi istiyoruz. Messi aldı. Yaptı ortasını. Ronaldo'ya gelmedi be. Araya girebilsek var ya. Edgar Davids bıraktı şimdi. Ruud van Nistelrooy olmadı. Güzel başladık maça. Maça güzel başladık. Ronaldo Reis'le oradan akamadık. Şimdi Irvin. Gönderin beyler diyoruz. Orta geliyor. Petit indiremedi. Hadi be. Evet, Edgar Davids darlıyor. Şimdi araya girdik gençler. Lionel Messi misin be? Kral orta sahadan top aldı. Bıraktık şimdi arkadaşlar Cristiano. Evet, Petit kafayı vurdu. Haaland indirdi. Bir daha ver kaç dedik. Haaland çekti. Haaland vurdu ve gol!
Erling Diamond Haaland atıyor. Şaplak City yeni sezona hazır. Ümidi Babo Man. Boom! 1-0 öne geçiyoruz gençler. Haydi bakalım. Şimdi Kylian Mbappe.
I think he's a bit unlucky.
Bastık alamadık orada. Erling Haaland. O da bıraktı Ankara Messi. Güzel ver kaçlar denediler orada. Ruben Dias ayak koyamadı. Darlayın beyler. Uy. Kaleci Süleyman. Selamun aleyküm dedik. Irvin aldı. Kalabalık geliyoruz. Pasımızı verdik şimdi Cristiano Ronaldo. Haydi Ronaldo. O da bıraktı içeriye ama Beckenbauer güzel kapattı. Biz de kapattık. Şimdi Ronaldo. Van Nistelrooy. Haaland. Arkaya kaçma Haaland'ım.
FC Nasaf
Arkaya niye kaçıyorsun Haaland'cığım?
and the score is 1-0.
Evet gençler, takipteyiz. Araya girdi Dixon. Dixon'u bebelerde seviyorduk. Artık bizim takımda. Ruud van Nistelrooy. Tabii gençler forvet hattımız biraz ağır. Oraya bir Mbappe falan çok güzel olacak. Bir Romario falan. Bu üçlü çok ağır kalıyorlar orada. Ama daha ilk hafta. Messi. Messi'ye bayıldım. Orta sahada mükemmel. Şimdi pasımızı verdik. Ronaldo. Ronaldo! Ama topu çok güzel koruyorlar otomatik ya. Acayip iyi koruyorlar. O bizim için süper. Şimdi Ronaldo. Darlıyoruz rakibi. Döndü kaleye. Kobel. O da tekrar gönderdi. Konde.
Neymar, pass somewhat off target.
Bizde. Aldık. Pasımızı verdik Ronaldo. Çekti Ronaldo. O da bıraktı içeriye. Ruud van Nistelrooy'a gelmedi be.
Used a certain sixth sense.
Edgar Davids bıraktı şimdi içeriye. Haaland hocam penaltı. Nasıl ya? Koskoca Haaland nasıl öyle vücudu kaybediyor ya?
And it's Messi.
Gençler o klasik bir penaltı hamlesiydi be. Davids öldür oğlum orayı. Dixon indir baba dedik. İndiremedik. Pas geldi ama Edgar Davids pusuda. Şimdi Ankara Messi, Ankara, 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 Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi gençler verdi pasını. Güzel bir pas Haaland'a. Haaland çekti. Haaland orada çok yürüdük. Vieira. Ayı gibi devrede zaten. Takip beyler diyoruz. Hocam offside. Offside yok mu? Offside yokmuş. Hız çok önemli gençler oyunun. Hani şu an oyunun o yeni güncellemesinden hissettiğim oyun biraz ağırlaşmış. O yüzden hızlı oyuncular yardırıyor. Haaland. Bakın Haaland bile çok hızlı olmamasına rağmen yardırıyor orada. Şimdi şişirdiler rastgele.
The ball was kicked and I still haven't moved.
Al oğlum onu, helal. Çok güzel aldık. Ronaldo. Ronaldo şöyle baktı gençler. Çekti Ronaldo. Verdi pasını içeriye ama geçmiyor. Davids al onu. Valla bak adamın önüne düştü ya. Ver lan şu topu dedik. Aldık orada. Pasımızı verdik. Hızlı hızlı paslar. Güzel tiki takalar. Şimdi Van Nistelrooy. O da bıraktı. Haaland. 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 Vurdurmadılar. Edgar Davids'le kapatamadık. Hadi Edgar.
Interesting ball.
Messi çizgiye doğru bırakıyor gençler Haaland'a. Aldık o topu easy. Şimdi pasımızı verdik ama direkt kanada oynayacaktın oğlum ya.
Oh, the move is speedy, slippery. The defence, though, able to hold on this time.
Evet gençler, verkaçlar başarılı olmadı. Gönderiyoruz. Haaland. Messi. Bakın Messi ne kadar atik dokunuyor da. Oha! Oyuncum öldü la.
Be a runner.
Evet gençler, destek çağırdık. Olmadı. Kapatın beyler oraları diyoruz. Guti vurdu. Ve kaleci Süleyman. İlk yarı bitecek gençler.
Relief.
1-1 beraberlik var.
The defenders.
Forvet hattımız biraz yavaş.
And the whistle goes for half-time.
Ama geri takım çok güzel şimdilik. Bayağı memnunum.
Pretty decent watch this, and inside it's
Haydi bakayım. Biz zaten Messi kartını incelemeye girmiştik. Onu da çok beğendim. Şimdi aradan gördüm Ronaldo'yu. Haydi Ronaldo!
if you're a fan of
Dudak uçuklatanı patlattık ama maalesef geçmedi orada.
and as for the managers,
Haydi beyler haydi yerleşin.
game, and they head in at half-time at 1-1.
Yerleşin diyoruz. Orta geliyor. İndirdik. Ronaldo! Bu gol olmalı kaptan ya.
Yeah, I think he's going to be a bit disappointed with that to at least hit the target.
Evet gençler, çok güzel bir açı Ronaldo için ama atamadı. Bu gol olmalıydı diyoruz. Şimdi pasla başlattılar. Beckenbauer en ileriye doğru oynadı.
Neymar
Evet, Neymar yardırıyor. Neymar.
second best.
Petit geldi, koparttı, aldı. Şimdi pasımızı verdik. Van Nistelrooy o da bıraktı gençler Haaland'a. Haaland topu çekti. Verdi pasını Messi'ye. Haydi Messi! 105 Messi atıyor. Kralın kaçışı gördünüz mü be? Yürü be.
On a regular basis.
Mükemmel kaçtı Messi gençler. Şimdi gördüm orada Haaland ama bırakmadılar.
It is a good finish. The odds were against him.
Messi mükemmel kaçtım be kral be.
Little great strength there. I mean, he really
Evet arkadaşlar, ver kaçı kaçırmayın. Helal helal. Baresi gönderiyor şimdi.
I think it's just topped.
Ronaldo dokun oğlum. Dokunabildik ama bizim oyunculara gelmedi. Neymar Junior çizgiye doğru bıraktılar şimdi. Haaland darlayın beyler diyorum.
Clears
Uzaklaştırdık. Messi araya girdi. Mükemmel hareketler bunlar. Oy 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 oy. Konde. Messi. Bakın Messi kaç dakikadır her yere yardırıyor gençler. Ronaldo bırakıyoruz.
through.
Messi, Messi, Messi.
He's shifting through the gears here.
Messi. Hocam faul.
Well, that is super running, sharp movement.
Hocam faulü ver ama ya.
Came up against over, so determined.
Evet gençler, top şimdi Mbappe'de. Embo hava yolları boşluk aradı. Mbappe topu alıyoruz. Ruben Dias.
Patience this there, it seems.
Messi. Ronaldo.
Now, what about a counter-attack?
Verkaç dedik Rıdvan Nistelrooy. O da bıraktı şimdi.
Spotted.
Güzel top bizde. Hadi Haaland yürü.
Van Nistelrooy.
Pasımızı verdik. Messi topu istedi. Messi vurdu. Geçmedi be.
That was nice, but
Messi kartı tam OOS. Çok güzel kaçıyor ileriye istediğim gibi.
pockets of space that are being exploited.
Ondan çok memnunum. Beyler bu kadar basit olmasın aman.
Start all over again with the goalkeeper.
Evet şimdi sakince yerleşiyoruz. Haaland. Hocam top bizde. Dakikalar 63, 2-1 öndeyiz. Ve gençler şimdi oyuncu değiştirdik. Ronaldo çok yorulmuş. Messi. Oha be. O nasıl bir vücut koyma. Ronaldo'nun yerine oyna gençler. Lorke girdi. Çok hızlı bir oyuncu. Bakalım kaçırabilecek miyiz Lorke? Şimdi haydi Lorke. Lorke sen çok hızlısın. Dokun o topa Lorke ya. Lorke dokun oğlum o topa be. Evet Irvin aldı. Verdi pasını Lorke. Ver kaç dedim. Rıdvan Nistelrooy bıraktı aradan. Messi de oynadı. Messi neler yapıyorsun be? İnanılmaz bir ara pası. Ankara Messi. Abi arkaya inanılmaz kaçıyor Messi ya. Yok böyle bir şey. Ve gençler çık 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 çık. Olama len diyoruz gençler ve rakibimiz oyundan çıktı. Böylelikle gençler takımımızı test etmek oldum. Gençler bütün takımdan memnunum. Burası biraz yavaş forvet hattımız ama orayı da daha güçlendireceğiz. Daha Neymar paketi gelecek. Messi paketine bayıldım ki daha adama ikinci özelliği basamadık. Kaleci özelliği bastık. Özellik bulduğumuz zaman Messi'miz 105'i 106'yı bile görecektir. Yani orada ona bir tane hız daha bulursak mesela veya şuradan gençler ikinci güçlendiricide bir duran top falan bulursak daha manyak yerlere gelecektir Messi'miz. Ama bu karta bayıldım. Acayip akıyor gençler. Arkadaşlar daha fazlasını süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.